Ondan sonra bir kalaylı. Niye kalaylı? Denizde oksit var, nem var. Nem olduğu için, ama şimdi bunları anlatırsak sonra arkadaşların çoğu tekne alacaklarsa da almaktan vazgeçerler. Hızı ve sürati azalttığı zaman yakıt fazla oluyor. O yüzden su soğutmalı.
Su soğutmalı.
Aynı deniz suyunu alıyor, tekrar soğutuyor. O çift renkli lambalarımız var. Özellikle balık avcılığı yapanlar için mesela.
Erim Elektronik'ten hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün yine çok güzel bir içerikle karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Smartek Marine'deyiz. Bugünkü içeriğimiz tekneler, yatlar. Bunlar üzerine olması gerekenler, bilinen yanlışlar, neler kullanılır? Birazcık böyle konsept dışına çıktık. Gelin hep birlikte başlayalım. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi neredeyiz? Smartek Marine'deyiz. İbrahim Bey'leyiz. İbrahim Bey merhabalar.
Merhaba Mustafa Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Çok teşekkürler. Evet, bugünkü içeriğimiz tamamen tekneler, yatlar, bilinmesi gerekenler, bilinen yanlışlar.
Karavanlar. Evet.
Hani karavanlarda değil de seni bu camia tekneci olarak biliyor hocam.
Öyle mi? Doğru söylüyorsun.
Evet, sen su üstündesin.
Benim Smartek çözüm ortağıyız yani. Boşa demiyoruz.
Ha, çözüm ortağı. Tabii sloganımız da çözüm ortağıyız.
Evet.
Şimdi bunlarla alakalı çok güzel bir içerik hazırladık. Şöyle oturalım, başlayalım.
Oturalım, konuşalım.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Smartek Marine'deyiz. İbrahim Bey'in yanındayız.
Evet Mustafa Hocam.
Şimdi İbrahim Hocam, zaten işbirliğimiz de var.
Evet.
Yıllardır da bir dostluğumuz var.
Evet.
Buradan arkadaşlara da belirtelim onu.
Evet.
Şimdi burada Setur ve Balıkçı Barınağı'nın yanındayız.
Evet. Hemen metronun arkasında.
Hemen metronun arkasında.
Evet.
Antalya'daki esnafımız zaten çok iyi biliyor.
Evet.
Smartek Marine neydi?
Çözüm ortağınız.
Çözüm ortağımız.
Bizim sloganımız bu abi. Çözüm ortağı.
Çözüm ortağı. Evet.
Çözemeyeceğimiz Allah'a şükür bir iş yok. Marinle alakalı.
Evet. Ya ondan şüphemiz yok zaten.
Yıllarca deneyimizi bu konuda ilerlettik.
Kesinlikle. Zaten yıllardır bir dostluğumuz var.
Evet. Evet.
Şimdi İbrahim Hocam, burada Setur ve Balıkçı Barınağı'nın yanındayız. Öncelikle izleyicilere şunlardan bahsedelim. Teknelerden başlayalım.
Evet.
Şimdi artık sezon mu diyelim? Şimdi biz karavan camiasında biraz daha böyle artık master diyelim. Hep karavanlara baktığımız için. Şimdi marin tarafında biraz daha bakiriz. Şimdi bu nasıl olur? Sezon başladığında bir bakıma mı alınır? Böyle bir özetleyerek anlatalım.
Vallahi bizim sezon genellikle kışın.
Kışın.
Evet. Yazın turist gezdirdikleri için tekneleri kıştan bakıma alırlar.
Evet.
Bütün yazlık, yazın kullanacakları kışın bütün bakımını yaparlar. Boyasıdır, polyesteridir, aydınlatmasıdır, güneş panelidir. Hani enerji sistemini hepsi yeniden elden geçirilir ki yazın turizme hizmet ederken hata yaşamayalım diye.
Evet.
Bizim sezonumuz kışın.
Kışın.
Biz yazın işlerimiz biraz daha durur. Çünkü artık arızalara gideriz.
Evet.
Daha çok. Evet. Bizi tüm Türkiye izleyecek mi şimdi?
Kesinlikle. Türkiye'nin dışı da var.
Yani yönetmenim de bize grafik paylaşıyor.
Evet. Merak ettim.
Amerika'ya kadar, İngiltere'ye kadar yani YouTube bize grafikleri veriyor. Orada izleyici sayıları da çıkıyor. Yani Antalya dışındayız.
Yani biz diyoruz ki çözüm ortağı, insanlara daha kolay ulaşabilecekleri kaliteli malzeme. Marin. Şimdi bizim karavancılardan ya da diğer piyasadan biraz daha bizi ayrı tutmaları nedeni marin. Marin malzemeler maalesef kaliteli diğer alternatif ürünlere göre.
Marin.
Bizde bazı başlı markalar var. Olmazsa olmaz. Eğer bunu almazsan, bu malı kullanmazsan yazın iş yaparken daha çok zarar açar.
Evet.
O yüzden biz ne yapıyoruz?
Evet.
Kaliteden önce verimi, kalitede bir kere önceliğimiz kalite. Çünkü kaliteli malzeme kullandığın zaman kesinlikle bir sıkıntı çıkmaz.
Kalite.
Smarttek olarak da birinci hedefimiz kaliteli ve evet.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Marin. Bir ürünün başına marin, yani kablo, marin kablo dediği zaman hemen böyle şink dolarlar böyle havalı.
Ya öyle dolarlar derken şimdi piyasada fiyat tamam fiyat listesi çünkü çoğu ithal olduğu için yurt dışından geldiği için dolar.
<laughs> Evet. Dolar. Tabii bizde de aynı şekilde.
Şimdi diyoruz şimdi marin kablo dedin, güzel bir noktaya değindin.
Evet.
Ben de mesela sadece marin erişim erkap kablonun bayiliğini yapıyoruz.
Evet.
Sadece o kabloyu satıyorum. Niye onu satıyorum? Arkadaşım şu anda piyasada kablo çok.
Çok fazla kablo var.
Aşırı kablo üretiyorlar.
Karışımlı çok fazla kablo var.
Bizde DC olmasının, hani DC kablonun alışımları ya da sertifikası farklı.
Evet. Evet.
Ondan sonra bir kalaylı. Niye kalaylı? Denizde oksit var, nem var. Nem olduğu için kablo daha çabuk oksit yürüyor. Bu sefer akım değeri düşüyor. Bir cihazlarını yakar, bozar.
Bozar. Çok sık yaşıyoruz.
Teknenin düzgün kablo kullanmıyorlar. Teknede yangın çıkabilir. O yüzden biz kabloda kesinlikle marin kablo kullanıyoruz. Bu da dış piyasaya göre baktığın zaman %30, %40 pahalı.
Marin kablo olacak. Evet. Daha çok pahalı.
Çünkü evet.
Kaliteli olduğu için.
Yani.
Peki şimdi dışından başlayalım. Şimdi her sene bir tekneyi alıp zehir mi diyoruz hocam altına?
Ama şimdi bunları anlatırsak sonra arkadaşların çoğu tekne alacaklarsa da almaktan vazgeçerler. Çünkü tekne işi masraflı iş. <laughs> Çünkü öyle almaz da yani onları anlatmasak olur da neyse.
Herkes de tekne almaz ya.
Tabii ki yani her sene turizmin ticari olan teknelerde ben tam bilmiyorum ama 2 yıla bir survey dediğimiz yıllık da surveyler var. 2 yıla bir surveyler var. Denizden çıkarıp altı kekomoz tutuyor. Böyle deniz artık nedir? Onun bir adı kekomoz benim. Yani onlar tuttuğu için hızı ve sürati azalttığı zaman yakıt fazla oluyor. O yüzden her sene çıkarılır, altı temizlenir.
Temizlenir.
Zehirli dediğimiz bir boya var. O boyayı sürerler.
Evet.
Bu da bir masraf. Tabii tekneyi çıkarmak, karaya koymak, karada bu bakım yaptırmak ciddi bir maliyet. Bu iş biraz daha hani evet.
Bu turizm teknelerinde değil mi?
Ama özeller de aynı. Özeller de yapıyor. Çünkü sürat gitmeyince yakıta vurur yani bu da.
Özeller de aynı.
Adam o yüzden çıkarır, her sene temizleriz yani.
Yani. Çünkü Smarttek Marine'in en az iki ustası ya Setur'da ya Balıkçı Barınağı'ndan buraya gelmiyor bildiğim kadarıyla.
Evet. Aynen, onlar kesinlikle gelmiyorlar.
Evet.
Yani hem Setur Marina, Balıkçı Marina, burada Demre var, Manavgat var, Kunduçayı var.
Finike var.
Devamlı aktif halde eleman arkadaşlarımız devamlı sahadalar.
Evet. Sağdalar.
Bu şekilde gidiyor.
Peki şimdi bizim burada çoğunluk metre olarak ne var? İşte Setur'la Balıkçı Barınağı'ndan alalım.
Ya Setur Marina'da genellikle turizm ya da özel daha fazla.
Özel.
Onlar da yaklaşık 12 metre.
Biraz böyle business abilerimizin.
Evet, 12 o yüzden.
Evet.
Setur'da biraz da fiyatlar pahalı olduğu için oraya evet, biz garibanlar, benim kendi teknem de şeyde, balıkçıda.
Pahalı. <laughs> Garibanlar tekne.
Orası da garibanların yeri. <laughs>
<laughs> Şöyle bir söz var. En iyi tekne arkadaşın teknesi.
Arkadaşım. Ben vallahi bunu doğru söylüyorum yani. Aynen.
Evet, ben bundan memnunum.
Evet.
<laughs> Senin kırmızı teknen vardı bir.
Evet. Onu da gösteririz yani.
Evet.
<laughs> Yani balıkçı barınağı hem balıkçılara ve özel teknelere de yer açmaya başladı. Turizmcilere de yer açmaya başladı. Orada şu anda bir karışıklık var. Malum neyse olaylar olduğu için orada da şimdi orada da hani balıkçı genellikle 4.80'den başlıyor tekneler.
Olaylar oldu. Evet, evet. Biraz burada da olaylar oldu. Karıştı.
Balıkçı barınağında 17-18 metre, 20 metreye kadar tekne var ama. Yani koyabiliyorlar oraya da.
Şimdi şunu sorayım abi. Burada zaten dolaplarında bayisi çok fazla marka belirtmiyoruz. YouTube bazen bizi engelleyebiliyor bu konuyla alakalı.
Evet.
Şimdi dolap olmazsa olmaz zaten. Antalya'da olmazsa olmaz. Burada en çok ne gidiyor? Mesela klima. Marin klima. Şimdi bundan hep biz karavandaki klimalardan bahsettik.
Evet.
Tavan tipi klimalar falan. Marin klima. Şimdi biz Antalya'dayız. Bizim coğrafyamız belli. Şimdi bile dışarıya çıkınca, şimdi sigara molasında bile alev böyle vuruyordu resmen. Şimdi marin klima nasıldır? Sistem nasıl entegre edilir? Biraz onlardan bahsedelim.
Tabii normal hani alışılmıştan dediğimiz gibi marin diyoruz. Adı üstünde yine fiyatlar <laughs> fıtlıyor.
Yani
Çünkü arkadaşım marin şimdi alışık olmadan klima sistemleri yani dışarıda.
<laughs> var ya.
Çünkü su soğutmalı.
Su soğutmalı.
Hani deniz suyunu alıyor, tekrar soğutuyor, onu bir şekilde içeriye soğuk hava olarak veriyor. Su emişi olduğu için o pahalı. Yani ciddi paralara yani klimalar.
Bunun bir örnek 15 metre ve üzeri tekneler için mi? Her tekneye de kullanılır mı?
Yok, her tekneye bütçen varsa, bütçene göre teknende yerin varsa koyabilirler.
Su soğutmalı. Her tekneye kullanılır. Peki basit usul mesela şimdi karavanda park klimalarda tavanı kesip oraya oturtuyoruz. Teknede böyle bir avantajımız yok.
Yapan var, yapanlar var.
Ama şimdi benim şurası güneşleneceğim veya burada vakit geçireceğim yerin ortasını kes, park klimayı koy.
Sunroof'lar ama çok olmuyor. Evet. İşte orada o olmuyor. Evet.
Yani bu hoş olmaz. Teknede sanal çapa. Hani hep enerjide kullanılanlarda benim aklımda kalan.
Evet.
Sanal çapa, balık bulucu. Başka ne var böyle enerjiyi çok harcayacak cihazlar?
Dediğin gibi klima var, buzdolabı var, invertör var.
Klima var, buzdolabı var.
Bunlar olmazsa olmaz harcıyor yani mutlaka. Biz her zaman diyoruz ki teknede güneş paneli.
Evet.
Artık yani Antalya gibi bir yerde yaşıyoruz. Güneş paneli.
Yani herkes koyamıyor. Koyabilir. Esnek panel var, cam panel var. Bazen cam panelleri koyamıyorlar.
Evet.
Esnek panel. Brandanın üzerine diktirebilirsiniz. Ben şu taraftarıyım.
Diktirebilirsiniz yani.
Şu şeyi her zaman söylüyorum. Enerji bedava. Kullan kardeşim, yani bunu takın.
Bedava. Kesinlikle.
Kesinlikle, yani şu an buzdolabı alıyorlar. Çoğu insan enerjisi yok. Sadece kullanacağı zaman açıyor. Abi git bizim teknede ya da güneş paneli olan teknelerin hepsine bak. 24 saat açık.
24 saat. Yani.
Güneş geliyor zaten. Güneşten enerji geliyor.
Tabii tabii.
Bunu yapın. Yani şu an teknelerdeki insanlar en çok bana kalsa güneş paneli yapmaları lazım. Ama ekonomikten dolayı diye çoğu istemiyor. Biraz pahalı kaçtığı için esnekler.
Çok pahalı diyorlar ama düşünsene şu.
Ama geri amortismanı aslında daha yakın zamanda.
Evet. Ya bir de şu, bu kaç saatte kendini soğutur? Sen şimdi balığa veya bir yüzmeye, aileni, eşini, dostunu aldın gittin. Dolap çalışmıyor.
Evet.
Şimdi dolap çalışmayınca ne olacak? Bunu soğutması için bekleyeceksin. En az 3-4 saat.
Evet.
İçindeki attığın malzemeyi, güneş paneli olsa bu 24 saat sen gitmesen daha çalışsın. Yani buna dikkat etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi.
Ya şimdi insanlar lityum aküye artık piyasada biliyorsun, sen de satıyorsun zaten lityum akü.
Aynen.
Lityum akü aslında kullanmaları gerekiyor artık.
Evet.
Yani normal aküler tamam, o da ayrı bir şey ama mutlaka kullanmalarını tavsiye ederim. Yani enerjiyi daha çabuk zamanda dolduruyor. Bitimi daha geç. Yani verimli, daha verimli.
Daha geç. Ağırlık tekne için çok önemli.
Ağırlık zaten o ayrı bir şey ama bence bir lityum akü alsa en az 5-10 yıl arkasına bakmazlar.
Evet. Bakmaz. Doğru.
Hem amorti ediyor yani öbür aküler, millet marın akü. Dünya kadar akü var biliyorsun, piyasada herkes satıyor.
Evet.
Marin akü deyince pahalı. Abi marin akü niye pahalı? Bunların içinde gözler var. Normal akülerde eğim %10-15'tir. Bir arabanın eğimi ne kadar gelebilir? %10-15. Ama teknede öyle değil ki.
Öyle değil.
Dalga %40-50'lere çıkıyor.
Evet.
Salladığı zaman o içindeki hücreler sıvısı dediğimiz neyse artık o enerji akünün içindeki.
Evet.
O yüzden kurşunlar daha çok deform oluyor.
Kurşunları diyelim. Aynen.
Biz öyle diyoruz.
Evet.
Şimdi bize diyorlar ki normal aküyü denize verdiğin zaman 1 yıl. Ama böyle bir şey yok aslında.
Evet.
Çünkü tüketici kanununa göre 2 yıl. Ama üreten adam da diyor ki marine, benim tek aküm aslında marine uygun değil diyor.
Uygun değil diyor.
Ama sen bunu marine kullanırsan 1 yıl garanti veririm diyor.
Fiyat bazlı bakıyoruz biz de. Son tüketici.
Fiyat bazlı. Çünkü bir lityum akü diyorsun arada ya aslında çok bir şey kalmadı ha.
Evet.
Baktığın zaman şu anda iyi bir akü almaya kalksan arasında hani fiyat vermeyelim de ama dilim olarak baktığın zaman %30, %35 pahalı lityum.
Evet. Hiçbir şey değil.
Aslında baktığın zaman bu daha kısa zamanda amorti edebilir.
Evet.
Ya bence lityuma dönmeleri lazım. Bu sistemi düzgün kurdukları zaman sonuçta önceden bilinmiyordu ama artık teknoloji ilerlediği zaman kara teknelerde lityumu koydun, motordan falan şarj etmek için DC cihazlarımız var.
Evet.
O cihazlardan bağlantısını işi bilen birine yaptırdığın zaman sıkıntı yok.
Kesinlikle.
Yani denizde de karada da her yerde enerjiyi ve aküyü depolamayı da düzgün yaptıktan sonra bir sıkıntı olmaz yani.
Kesinlikle.
Şimdi abi şunu sorayım.
Evet.
Öncelikle teknedeki her şeyimiz %80'i krom olmalı değil mi? Nemden, rutubetten, küften, pastan daha çok.
Daha çok. Evet.
Şimdi burada mesela bizim sistemimiz de çok iyi olmalı. Kablodan bahsettik, çok iyi olmalı.
Marin kablo ya. Bunu da ben bir kere sertifikalı artık yani şimdi insanlar bakın kablo kullanıyorlar ama artık sigorta bugünlerde artık herkes sigorta yaptırıyor.
Marin kablo yani
Bizim burada bile dayattılar sigorta.
evet.
Şu anda sigorta şirketleri artık aptal değil, hani öyle değil de yani araştırıyor.
Ama en güzeli
Bir yangın çıkıyor, bir şey oluyor. Adamlar geliyor kabloyu ya da bu işçiliği kim yaptı ona kadar gidiyorlar. Bizim geçmiş zamanda yakın arkadaşıma başımıza geldi. <clears throat> Sigorta şirketi parasını ödedi. Sonra bu hatayla ilgili kim yapmış bu işi diye ta geldi buldular. Yani o yüzden takmaya gerek yok.
çok güzel.
Yani ben de diyorum ki marin sertifikası olan ürünler tercih edilmeli.
Evet. TSC kesinlikle olmalı.
Aynen.
Şimdi burada mesela dolaplarımız var. Bunlar 12-24 çalışabilir.
Aynen bizde her şey marin olduğu için bunlar 12-24 çalışıyor.
Evet.
Yani tekne 12 volt da olsa 24 volt da olsa 12-24 çalışıyor. Dediğimiz gibi güneş panelini ya da aküleme sistemini düzgün yaptığın zaman, yani şimdi ben desem benim teknede mesela buzdolabı var, teyip, amfi var, ondan sonra müzik ses sistemi var, aydınlatmalar, su altı lambaları var. Yani akü 115 amper. İnsanlar inanmıyor. Çünkü yukarıda öyle bir 440 watt panel koydum.
Evet.
Zaten gündüz 30 amper güneş basıyor. Yani benim gündüz tamamen enerjimi şeyden sağlıyorum.
Sürekli panelden alıyor. Panelden sağlıyorsun.
Panelden sağlıyorum. Yani havada bulut, güneş olmasa bile bulutlu havada bile 5-10 amper basıyor. O da benim işimi görüyor.
Evet.
Yani güneş paneli olmazsa olmazımız yani teknede.
Kesinlikle.
Bunu da yapabiliriz yani.
Kesinlikle.
Hani diyorlar benim teknem küçük. Biz neler yaptık? Elektrikli arabalara bile, o piyasada gezen onlara bile güneş paneli koyduk.
Biz de
Gidiyor. Şu anda adamlar şarj almasına gerek yok yani.
evet. Yani bizim coğrafyamızda güneş çok.
Aynen.
Havanın kapalı olacağı kışın bir ay ancak. Ama bunu fırsatı çevirmek lazım. Burada bunlar amfi, ses sistemlerimiz var.
Ses sistemlerimiz var, su altı lambalarımız var. Su altı lambalarında iddialıyım Antalya'da. Mesela derim ki ben ciddi en çok model olarak elimde bendedir.
Evet.
Bu konuda hassasım, seviyorum. Denizde renkli teknelerin olması hoşuma gidiyor. Bunları da ben yaptım demek ya da verdim demek.
Bunlar tamamen senin Smarttek Marine'in üretimi.
Aynen. Ya Smarttek ya da kendi başka markalarımızla yapıyoruz.
Evet.
Yani yabancı markalar da koyuyoruz araya.
Güzel.
Ama hani en çok en pahalısından başla 15 liradan başlıyor neredeyse bir tane. Geliyorsun 500 TL'ye de su altı lambası var. Bu her bütçeye göre su altı lambalarımız var.
Evet. Her şey burada var.
Çift renkli lambalarımız var. Özellikle balık avcılığı yapanlar için mesela. Adamlara diyoruz ki yeşil mavi basıyor. Yeşille kalamar yakalıyor bilmem ne. Bu şekilde su altı lambalarımız da var.
Çok güzel.
Her türlü çeşidi bulabilirler bizde. Marinle alakalı elektrik konusunda uzmanız. Bütün ama hani akla gelmeyecek her malzeme genellikle piyasada olmayan malzemeyi tutuyoruz.
Yani.
Çünkü 24 volt ya da 12 volt yani Antalya sektöründe alışılmış bir voltaj çalışması değil. Karavanda sen alışıktın belki şu anda 12 ama 24 ya bizdeki malzemedir.
Evet. Genelde 12.
Aklına gelen roledir, balık bulucusu, sigortası, tekneyle alakalı gerçekten bulunmayacak en şey malzemeleri bizdedir. Mesela hani biz bu sektöre şey yapıyoruz. Ben şey mal getirttirdim. Deniz atma tekneleri var ya.
Hı hı.
Mıknatıslı römork lambası getirttirdik mesela. Onu da göstereyim.
Evet.
Dedim yani denizcilik sektöründe çözüm ortağı almaya biz devam ediyoruz dedik ya. Niye? Arkadaşım şu malzeme bence büyük bir başarı yapmışlar.
Bu mıknatıslı.
Şimdi abi mıknatıslı kablo yok, hiçbir şey yok. Yani bunu alıyorsun. Römorklu 4.85, 67 metre, 6 metre altı teknelerde sıkıntı şey kablolu denize indiriyorlar ya, bozuluyor.
Hı hı.
Yani en kalitelisini aslında o deniz suyuna girip çık. Bunda ne yapacaksın? Teknene takıyorsun. Kablo yok. 20 metre mesafe. İstersen bu bir tek tekne için değil. Köyde traktör. Traktörcüler için bile.
Römorklar için.
Römorklar için bile.
Evet.
Ya bu lamba gerçekten Türkiye'de ilk getirenlerden biri bizizdir bunu. Biz getirdik ilk. Ya bunu gerçekten de güzel. Hani insanlara verdik. Bu çok başarılı bir ürün bana. Çünkü niye? Dediğim gibi hani kablo yok. Tekneyi denize indiriyorsun. Römork denize girdi mi lambayı çıkarıyorsun.
Şimdi bu şarjı
Evet. Şarjını yapıyorsun. Orada görebilirsin.
buradan takip ediyoruz.
Evet.
Tamam. Şarjı buradan takip ediyoruz. Bu da bir ilklerden.
Evet.
Smartech Marine'de mıknatıslı römork lambası. Bunu her yerde kullanabilirsin ya.
Abi traktörde kullan. Kendi arabanın <laughs> sinyal lambası yanmadı, stop lambası yanmadı.
Evet. Evet evet yani.
Bu o şekilde bir ürün. Yani dediğim gibi marin sektöründe genellikle insanların hayatını kolaylaştırıcı, onların daha rahat edecekleri malzeme üzerine yoğunlaşıyorum ben daha çok yani.
Yani. Yani şunu bir ustaya götürüp bu tesisatı çektirmek. Hele ki bu zamanki ustalarda malzemeden pahalı işçilik var.
Ya malzemeden pahalı. Oraya hiç değinmeyelim. Yani usta çünkü şu anda maliyetler aynen.
Evet. Ustaları gömmeyelim de. Yani
Maliyetler işte o yüzden hani bazen bir malzeme satıyoruz. Yani malzemeden çok usta ama yapacak bir şey yok. Onların da
giderler fazla.
giderler fazla değil. Tekne sektöründe şöyle bir şey var. Her ustanın yapabileceği bir şey değil yani.
Kesinlikle.
Çünkü çalışma alanları çok dar.
Kesinlikle.
Çünkü tekne ufak.
Evet.
Düşünsene 4 metre genişliğinde ama 2+1 ev gibi yapıyorlar tekneyi.
Evet.
Oradaki alt taraftaki o tesisatı çalışması ya da ustanın iş yapması kolay değil.
Kolay değil.
Kaliteli ve düzgün bir usta buluyorsan hakkını da ister zaten. Bunu da vereceksin çünkü eğer ucuza kaçarsa zaten daha çok başına belalar alır yani.
Evet. Bela olur. Sistem arızası daha fazla çoğalır gibi gibi olaylar.
Aynen.
Yani Smarttek'te dediğimiz gibi her şey mevcut. Burada Marin adına aklınıza gelebilecek her şey.
Marinle alakalı her şeye yardımcı oluruz. Bizim önceki politikamız, yani öncelikle birinci hedefimiz şeydir. İnsanlara hizmet vermek.
Hizmet.
İlk önce hizmet, yani bizi arayıp istedikleri zaman benim telefona 24 saat ulaşabilirler.
Kesinlikle. Evet.
Arasında takıldıkları en ufak bir şeyde sorup sorarlar. Bilmiyorsam bile en azından bildiğim sektörde arkadaşlarım vardır. Bu çevreyi de tanıdık artık bu işi yaptığımız için mutlaka yardımcı oluyoruz yani.
Evet. Onun için Antalya'dakiler bilir. Smarttek'e hepinizi bekliyoruz. Bilgi ve soru soranlar biz de burada YouTube'da da Instagram'da da aynı şekilde zaten katkıda bulundu bir paylaşım yapacağız. Smarttek'te aklımda soru işareti olanlar tekne yat üzerinde benim de aklımda bu vardı, acaba bu nedir diye soracaklar. İbrahim Ustam. Ustam diyorum artık çünkü biz yıllardır bir dostumuz var. Yıllardır bir ticaretimiz var.
Aynen aynen.
Ondan dolayı herkes sorabilir arkadaşlar. Kısa sohbet için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri de burada çok güzel ağırladılar. Şöyle bir de dükkanımızı bir gezelim, bir bakalım neler varmış.
Evet. Şimdi marin sektöründe olmazsa olmaz sintine pompaları.
Evet.
Yani tekneniz su aldı ya da herhangi bir şey olduğu zaman bu sintine pompaları olmazsa olmazımızdır. Bunların rulleri, hidrofor teknelerde su sistemini ya da musluk diyelim hadi anlayacakları şekilde insanların kullanması, karavanda da bu kullanılıyor.
Karavanda da bu kullanılır. 12 voltla çalışır.
Genellikle bunlar var. Yani biz de elektrik üzerine dediğimiz için işte havalandırma, soğutma sistemleri, seyir fenerleri, yukarıda gösterdiğimiz seyir fenerleri, elektrikle alakalı aydınlatma grubu, lamba grubu burada.
Evet.
Genellikle lamba, her türlü lamba var. Çeşit model olarak elimizde çoktur. Projektöründen tutun, kumandalı projektöründen.
Evet, can yelekleri dedik ve can yeleğini giydik.
Can yelekleri. Evet, hayat kurtarır.
<laughs> Sülo.
Yani bu kadar kaliteli ve dünya.
Bak bak. Bak Sülo. Her yerde havamız var. <laughs> Şimdi sanal çapamız.
Bak abi asıl bomba bu ya. Can yeleği giydin.
Evet.
Havada kaldın. Denizin ortasındasın. Ne lazım?
Ne yapacağız?
Yüzen masa lazım.
Abi
<laughs> Meyve suyu, şalgam, şalgam.
meyvesi. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar.
Ya deniz fantayı ya da böyle serinleticiye. Ne yapacaksın?
Evet.
Nereden çıkardın?
Sülo.
Sülo.
Gördün mü? Bak.
Denizde kaldı. Şeyi giydi, can yeleğini giydi ya.
Can yeleğini giydik.
Can yeleğiyle havada kalıyor şimdi. Mustafa ondan sonra ne yapıyorsun? Hemen meyve suyunu, ayranı sıcak çarpmasın diye ayranları meyve tabağını koyuyorsun buraya. Bu orada geziyor böyle.
Evet.
Suyun üstünde batmıyor.
Evet. Biz nereye? O oraya.
Biz oraya oraya.
Heh. Evet.
Marin tuvaletler var arkadaşlar.
Heh.
Hani marin,
Bak bundan biraz bahsedelim.
evet.
Marin tuvaletin özelliği nedir? Normal tuvalet gibi mi kullanılır? Herhangi bir elektriğe bağlanır mı? Anlatalım abi bilmeyenler için.
Abi marin tuvaletlerde en büyük sıkıntı şu insanlarda.
Tuvalet kullanmayı bilmiyorlar. Yani bu özür dilerim şeyde, teknede.
Evet. Teknede.
Teknelerde tuvalet kullanırken özellikle dikkat etmemiz gereken husus içine peçete ya da bir şey atmazsın. Çünkü evlerde hani evde de atılmaz da ama maalesef atılıyor.
Atılıyor.
Ama bunda en ufak bir şey atarsan içinde bunun motor var.
Aynen.
Motor sayesinde parçalayıp sıvı haline getirip depoya gönderiyor. O yüzden marin tuvaletler hem pahalı hem de tadilatı zor bir şey. O yüzden daha dikkatli kullanmamız gerekiyor.
Zor bir şey.
Elektrikli çıkarayım mı?
Elektrikli. Evet. Şöyle bir çıkaralım. Kısaca bir anlatalım.
Evet, marin tuvaletler bu şekilde. Burada motoru parçalayıcı yani su haline getiriyor. Fazla detaya girdirmem. Mustafa, Sülo da hevesli boyuna bana şey anlattırıyor, tuvalet anlattırıyor ya.
Yok, tamam tamam.
<laughs> Sülo sen de var ya.
Silah.
Gel Mustafa'm gel.
Gel.
Ne göstereceğim? Dedik ya su altları da bizden üstümüzde yok diye. Bak her bütçeye uygun var. Yani böyle bakıyorsun şöyle en uygun fiyat vermeyelim. Sonra 5 yıl sonra izlerler der ki bu fiyat. <laughs> O yüzden fiyat demeyelim. Yani krom, bronz,
Her bütçeye, her çeşide.
krom olmak üzere her çeşit alüminyumdan çift renkler bu şekilde.
Evet.
Makine dairesi lambaları. Dedik ki bizde makine dairesi mesela yani teknenin herhangi bir aydınlatması 12/24. Yani bir tek alıyorsun 12/24 çalışıyor. Bütün aydınlatma grubu bu şekilde.
Burada mevcut.
Switchlerimiz var. İşte voltmetre göstergelerimiz. Krom özel böyle bu şekilde yapıyoruz, yaptırıyoruz. Switchlerimiz. Böyle kendimiz panolar dizayn ediyoruz. Panolar yapıyoruz böyle. Özel dizayn panolar yapıyoruz.
Çok güzel.
Yani çözüm ortağı olmaya marin sektöründe devam ediyoruz arkadaşım.
Devam ediyoruz. Bütün çeşitlerle dediğimiz gibi.
Yani çeşit marinle alakalı her çeşit var. Kablo arkada gördüğün gibi marin kablo diye orada belirtmişiz bak özellikle.
Evet.
Her çeşidi var. Sülo arkana dönebilirsin.
Pahalı, pahalı seri.
Arkana göster arkadaşlara. Yani Smarttek marin tipi kablolar burada gördüğünüz üzere makaronlar, her türlü imkanı marincilik sektöründe insan arkadaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyorum.
Hepinizi bekliyoruz.
Nereye? Çıkın çıkın gelin.
Çıkın çıkın gelin.
Smarttek çözüm ortağı olmaya devam ediyor.
<laughs> Sülo böyle de bir güzel oldum ha. Abi bende kalsın bu ya.
Ehe.
Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi abone olmayı unutmayın. Like, yorum, istediğiniz gibi sorular sorabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Dediğimiz gibi Smarttek Marine bizlere sorular sorun. Aklınızda ne varsa. Soru sormak bedava. Ama ürün parayla.
Öyle mi? Diyorsun.
Ustalık da bedava.
Yok abi orada para ederiz abi öyle bir şey.
Yok. <laughs> Görüşürüz.
<laughs> Çözüm ortağı olmaya devam ediyoruz.
Hoşça kalın. <laughs>